Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bu oyun oynayacağız. Şimdi başladık. Şimdi bu polisten kaçacağız. Çünkü maalesef ki duvarı boyadık. Evet, engeller çıkıyor karşımıza ama bizi yanıltamaz. Tüh, yandık. Başla. Evet arkadaşlar, reklam izledik. Şimdi oyunumuza geri döneceğiz. 2, 1. Şimdi dikkatli olmalıyız.
Aynı fikirdeyim.
Evet, oyun uzmanımız da benimle aynı fikri düşünüyor. Bu zıplama gücüyle arkadaşlar ve mıknatıs gücü, tüh.
Reklam izlemeyin.
Yandık yine arkadaşlar. 755 puan. Tekrar oynayalım ama bu sefer iyi olalım uzmanım.
Tamam. Şimdilik ondan kaçtık en azından. Değil mi?
Evet, biz yanınca ortaya çıkıyor nedense. Çünkü bize yetişiyor.
Çünkü sonuçta adam hareket edemiyoruz.
Evet.
Koşan adam. Yetişmek bebek oyuncağı almalı. O A harfini almak zorundayım.
Bu harfleri niçin alıyoruz? Bir level'da ihtiyacımız oluyor, değil mi?
Galiba. Bu kadar level'a gelmemiştim daha önce oynadığımda.
Tamam.
Çok kolay oldu be.
Burası kolaymış cidden.
Anam bitti. Patron bize artık yetişemez dostlar. Lira yerine şu harfi almak daha önemli bence.
Tüh.
Kafamızı çarpınca geliyor. Kafa çarpmamalıyız.
Ama yine de yanmadı.
Kaçabiliyoruz.
Ay. Az kalsın ezilecek.
Anam ezilemeyiz. Aa!
Aa!
Anam.
Ya araba çarptı bizi, yine de kovalama peşinde bu hırsız da ya.
Yani arabada yanmak zorundaydık.
Of, 1584.
Vay be. Anam kaçın arkadaşlar. Hep zıplayayım ki başı dönsün. Nasıl fikir?
Artık peşimiz.
Anam 2 dakika dayandık.
Nasıl? Bu sefer çok yandı.
Abi, doğru zıplayamadık arkadaşlar.
Şimdi reklam izledik. Evet, reklam izledik. Çarpımıza bastık.
Bir git Allah'ını seversen adam.
Oo, kurtulduk. Çünkü reklam izledik.
O hareket etmiyormuş.
Şu an kaç harf aldık bilmiyorum ama harika gidiyoruz.
A ve O harfi altı.
Ana! Oh!
Zıplama.
Adamdan kaçmanın tek yolu.
Zıplama.
Ya. Daha güçlü zıplayabiliyorum. Ana!
Anam.
<laughs> İşte zıplamanın cezası arkadaşlar.
Demek ki boş yerde zıplayacağız Osman'ım.
Evet, boş yer daha önemli. Onu öğrendik. Patron bir senden kaçalım lütfen. Ne var boyasam, yasak olsa bile boyanır. Değil mi?
Alt üstü bir boyadım diye çocuğa böyle mi yapılır? <laughs>
Yani. Şu liraları alayım.
İyi.
Mıknatıs iyi işliyor.
Tamam, o zaman artık hep paranın peşinde koşmayız. Ne harfi aldık? Leon.
O kutu ne böyle? Arkadaşlar kutuyu merak ettiğinden yanacağım da belki sadece yakında çıkacak diyordur. O yüzden... Ana!
Anam, konuştuk yandık.
Abla dur dur. Reklam başla.
Reklam izledik yine.
Arkadaşlar hep kaybediyoruz yani. Reklam izlemek daha mantıklı. Yuh. Üstüne üstüne kaybet.
Neyse şimdi büyük kutumuza bakalım.
Kutuyu gerçekti ya da yakında çıkacak diyordu. Ah gerçekmiş.
Evet. Para kazandık.
Wow. Bundan bir daha alırız zaten.
Harflerle bir kelime oluşturduğumuzda geliyor anladığım kadarıyla arkadaşlar.
Evet bence de. Kaçıyoruz çocuk ama kaybediyoruz be. Nasıl bir iş arkadaşlar?
Polisten kaçınmaz arkadaşlar. Sakın suçlar işlemeyin.
Bu sadece
Oyun.
yani oyun, çocuk böyle şey yapmak istemiş. Boyamak istemiş. Sonra da bir an boyasam ne olacak? Yasak işaretini de görmemiş ayrıca.
Evet, sakın siz kuralları çiğnemeyin. Ve devam ediyoruz. Bunu da belirterek. Arkadaşlar şimdi ben bir konuşma yapmak istiyorum. Derslerimizi sakın aksatmayalım. Ama ara sıra böyle oyunlar oynayabiliriz.
Öf ya, kaçsak anam! Aradan geçecektik. Bu ne?
Aa, bir anahtarımızı harcadık. Görevimizi tamamlamışız.
Bir yıldız. Arkadaşlar ben şu aradaki edenlerden bıkıyorum. Ana!
Anam yandı.
Yok, bizim 4 tane var ama geri 2 tane kalır. Ama yapmak istemiyorum. Anahtar buradan gözüküyormuş. Oo!
Oo.
Gene kutuyu aldım yolda. Yeni parfüm.
Yaşasın. Boyamız için çok iyi.
Ya polis amca sadece şey göremedim.
Aa, nasıl?
Abla dur dur reklam izleyeceğim.
Tamam.
Ya.
Aha, teyze.
Bak ben çarpacağım.
Evet, reklamımızı izledik.
Bay bay polis amca, kaçıyorum.
Arkadaşlar reklam sahnelerini size göstermiyoruz. Bunu da bilin.
Bari.
Çünkü arkadaşlar reklam izlemek çok iyi bir şey değil yani. O yüzden.
Bazen kötü reklamlar da olabiliyor.
Evet, kötü oyun ve...
Bu çok basit, araba gelecek şöyle yana çekilecek.
Ana! Heh.
Oo, pati ayakkabıları.
Bunlar ne işe yarıyor?
Daha yüksek zıplamamıza işe yarıyor.
Ay!
Aa, orada şey mi var? Bir daha reklam izlemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bir reklam izleyeceksem bir reklam daha izleyemem. Puanımızı bazen göstermiyor. Ben de
Ama en yüksek puan yaptık mı gösteriyor. Onu da biliyorum.
yani şu an en yüksek puanımız yok. Polis amca şuralarda şöyle yaptığını gördünüz mü? Sanki yaşlı olduğundan <laughs> hareket edememiş birisi gibi. Bundan sonra üstünden zıplamayacağım. Yıldız önemli. Aa.
Tüh.
Arkadaşlar uçtuğunuzda dikkatli bir yerinin çarpacak şöyle şunun üstüne indiğinizde hemen çekeceğiniz sırada şey oluyor. Ben şuradan zıplamak istiyorum ya. He bir de ayakkabısı mıknatıs gibi çekiyor. Azıcık kafadan çarptım galiba arkadaşlar.
Evet gördüm, azıcık çarptınız.
Aa gene pati ayakkabı. Anam niye onu almadım? Gördünüz mü?
Pati ayak anam öldük.
Ana! Pati ayakkabıyı kullanacağım.
Reklam iz. Evet, küçük bir reklam arasından sonra tekrar beraberiz.
Vay, pati ayakkabım hala duruyor. Av, hızlı geçti. Anam!
Anam.
İki yıldız daha alayım. Aa, ama ben zıplamıştım arkadaşlar yani. Geç zıpladım galiba.
Evet.
Yanlış vakitte zıplamayın siz de.
Yaşasın.
Oo, gel.
3423'üz.
Arkadaşlar kaybetsek kazansak kazanmak istiyoruz da bu oyunun sonu yok ki, kaybedeceğiz her türlü.
Yani arkadaşlar bu oyunu istediğiniz kadar ileriye gidin, hayatta yani kazanma diye bir şey yok bu oyunda. Hep yanıyorsunuz.
Keyfini çıkartman gerekiyor bu oyunda.
Bir de bu oyun bakın böyle engeller var. Engellerden kaçabilir.
Aynı Tom'u hatırlatmadım ha.
Evet. Hatırlatıyor bize. Bunu gösteriyor.
Kahraman Tom.
Evet, biliyoruz o oyunu.
Evet.
Uzmanımız oyunda çok iyi. Bir ara oynarız.
Ama sonuna geldiğinizde şey oluyor ya.
Evet. Oyunu da sonra videoda gösteririz.
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Ömer. Evet, engellerden geçiyor.
Pati ayakkabı. Zıbbala, zıbbala. Buna bir ayak böyle bile yapabilirsiniz. O yüzden var, anladınız mı?
Yani trenden bile atlayabiliyoruz ha.
Yani zorlu bir durumda aldı, gördün, aldın, tamam mı? Şey yapabilirsin. O adam zıplayalı, sen hızlıca zıplarsın. Arkadaşlar ben böyle kısımlara bayılıyorum ya. Bizim için bebek oyuncağı.
Evet, uzmanımız bu konuda çok iyi.
Bir mıknatıs.
Mıknatıs aldık. Artık ne olursa olsun mıknatıs alacağız. Nerede olursak olalım.
Mıknatıs olursa olsun.
Ay, kehap
Ana kutuyu alsaydık bari arkadaş. Bir anahtar daha harcayalım hadi.
3 anahtarımız kaldı değil mi toplamda?
Evet. Hatta sayımızın geri olarak.
Oh, yanacağız diye çok korktum.
Arkadaşlar trenler ya da araçlar, araba paradan geçti mi ne oluyor? Sorayım mı? Şey oluyor, bir tane kalmasına izin veremem anahtarımın. Önemli durumda olabilir. Değil mi?
Oo, arkadaşlar en iyi rekorumuzu kırmış bulunuyoruz. İyi tur daha oynayalım. Bu sefer daha iyi olacağız değil mi uzmanım?
Benim. Ha, bay bay arkadaş.
Aa, mıknatıs da oldu.
Mıknatıs yukarıda aldınız mı daha güzel. Bazen geride olanlarınızı da çekiyor, biliyor muydunuz?
Bilmiyorduk uzmanım. Yine öğrendim ben.
Ha, mıknatıs gitti mi?
Mıknatısın gittiğini hemen fark etmemiz gerekiyor. Yoksa mıknatıs verdiriz. Hiç babadan geçmeyiz. Sonra bir baktık mıknatısımız bitiyor. Sonra da o paraları almadığımıza.
Arkadaşlar zıplama yerinde doğru lira da var. Doğru zaman zıplayın yoksa yanarsınız.
Evet, mesela daha erkenden zıplarsak olmuyor.
Yani sonra ama ben zıpladım derseniz geç zıplamışsınız demek.
Evet.
Haberiniz olsun. Bu yıldızlar ne işe yarıyor? Siz de merak etmediniz mi arkadaşlar?
Ya bence oyunumuzda daha çok şey almaya çalışıyor. Bu oyun... Ay.
Bu tren rayların en çok geçtiği yer bulunmakta.
Bu... Ay. Ya yazık ya. Bu şey olmuşuz, bizi hala alma peşinde bu polis.
Ben hastaneye götürürüm. Daha mantıklı değil mi?
Evet. Bu son oyunumuz. Ondan sonra şey...
Elimden gelebildiği kadar. Biz reklam izlemeyi bıraktık.
Evet arkadaşlar.
Çok zorlu olacak bu sonuncu oyun. Kaybetmek de istemem. Anam ne olur ne ana. Ha bay bay canım.
Bakın iyi seçin. Evet, çok doğru bir yerde indik.
Mıknatıs kaçırdık.
Yazık oldu ama olsun.
Aa!
Ay.
Ya bir hastaneye getir.
İzleyelim mi reklam efendim? Reklamımızı izledik. 3, 2, 1 başla.
Arkadaşlar reklam izlediğiniz mi galiba yok oluyor eşyalar.
Evet, polisten kaçıyoruz. Puf diye.
Oh. Anam.
Allah.
Arkadaşlar bu sefer ciddiyim, zıpladım ama. Bir de
Tamam, reklam izleyelim. Reklamımızı izledik. Devam ediyoruz.
şuraya yok etsen harika olacak ya. Oh. Ha, paça ayakkabılarımız var. Çok mutluyum. Aa, soru kutusundan almaktan daha iyisi olamaz. Aa, ben zıpladım ama.
Anahtar mı harcayalım? Oyunumuzu
Wow, çok iyi. Reklam bir de bize bunu kazandırdı.
Bazen bazı reklamlar öyle oluyormuş.
Evet. Bilmiyorduk, iyi oldu. Arkadaşlar böyle zıplamalarda lira varsa liranın başından yapın. Ortasında bir delik yoksa sorun yok da. Varsa lütfen yani kaybetmek istemezse. Aa, ben geldiğini görmedim. Bu sefer ciddiyim anahtar. İki anahtarımız kaldı. Umarım anahtar bitmez. Ama bu haksızlık arkadaşlar.
Neyse. Reklam izle. Evet, oyunumuz başladı.
Arkadaşlar fazla puan gösterelim. Aa, bu sefer de paça ayakkabı verdi.
Bazen reklam bize şanslı şeyler veriyor. Aa, yandık.
Aa.
Evet arkadaşlar, artık reklam ya da paramızı anahtarımızı harcamayalım. Oo, 8422 mi?
Oo. Aa, kutumuza bakalım.
Kay kay vay vay vay.
Vay.
Evet arkadaşlar, bugün de sizinle beraber bir video oyununun da sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın.